Değerli takipçilerimiz, programımızın konusu Belçika'daki araç vergileri. Yani bu hepimizi ilgilendiriyor. Çok haberler çıkıyor. Ne doğrudur, ne yanlıştır. Bazen hiçbir şey anlamıyoruz. Ama bugün size ne kadar olursa elimizden geldiği kadar açıklama getirmek istiyoruz. Anıl, bu konuda nasıl anlatabiliriz? Daha açık, nasıl açık olabiliriz araba konusunda? Bu bölge bölge farklılıklar var. Farklı farklı uygulamalar var. Bunlar nasıl oluşuyor? Bunları açıklayabilir misin?
Tabii ki de. Öncelikle şahsi ve şirket arabaları arasında tabii ki de bir fark var. İlk önce şahsi arabaları konuşalım. Bir araba satın alıyorsunuz. Arabayı yazdırmanız gerekiyor tabii ki de.
Evet.
Arabayı yazdırdığınızda bir vergi ödenmesi gerekiyor. Ve sonra senelik araba vergisi ödenmesi gerekiyor. Bu vergi aslında bir tarz kullanım ve varlık vergisi arabanız için. Ve üç farklı bölge var Belçika'da ve üç farklı bölge tamamen kendi otoritesine sahip bu araba vergileri için. Yani Valon bölgesi, Flaman bölgesi ve Brüksel bölgesi. Yani ikametinize göre bir araç satın aldığınızda ödeyeceğiniz vergi bölgeden bölgeye değişir. Bu değişiklikler genelde neye göre olur? Mesela Flaman bölgesinde arabanın yakıtına göre, yani CO2 karbondioksit yakıtına göre belirlenir. Ne kadar kirletici bir arabanız var ona göre belirlenir ödeyeceğiniz vergi.
Yani ne kadar araba yeşil olursa o kadar az vergi ödersiniz yani.
Tabii ki de elektrikli arabalar zaten en uygun vergilendirmeyi görür.
Yani bu demek oluyor ki yani dizel araba daha çok vergi ödüyor Flaman bölgesinde.
Evet. Ne kadar daha fazla kirletici oranı varsa o kadar daha fazla yüksek vergi ödemeniz gerekir.
Şu anda.
Valon bölgesinde mesela aracın ağırlığına göre belirleniyor.
Yeni uygulama. Yeni uygulama.
Bir yeni uygulama bu. O yüzden ikametinize göre tabii ki de ödemeniz gerekiyor bu vergiyi. Sadece çok istisna durumlarda bir vergiden muaf alınır. Mesela taksiler için veya belirli çok istisna durumlarda ama genel olarak bir normal kişi olarak araba satın aldığınızda bunun vergisi ödenmesi gerekiyor her türlü. Gördüğümüz üzere bütün <laughs> vergiler gibi burada da çok büyük bir artış var. Bölge bölge enflasyon oranı yüzünden çok büyük bir endeksleme oldu ve otomatik artışlar oldu araba vergisinde. Bölgeden bölgeye değişiklikler var. Ama zaten ödeyeceğiniz vergi ikametinize göre belirli. Yani siz Flaman bölgesinde oturuyorsanız ve Valon bölgesinde bir araba satın alıyorsanız Flaman bölgesinin vergisini ödemeniz gerekir.
Evet. Evet, ikamet üzerine baktığımız için.
Yani nerede oturduğunuza bakılır burada. Ve dediğimiz gibi özellikle Flaman bölgesi için ne kadar daha yeşil bir arabanız varsa, yani elektrikli veya daha az kirletici, hibrid de olabilir, daha az vergi ödersiniz.
Yani genel özet olarak bu vergilendirme bölge bölge oluyor. Flaman bölgesinde arabanız ne kadar yeşil olursa o kadar az vergi ödüyorsunuz. Valonya'da arabanız ne kadar ağır olursa ona göre vergi ödüyorsunuz. Ve de Brüksel zaten pahalı. Yani <laughs> böyle de diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu şahsilerden uygulayan ve şirketler için de uygulanan bu.
Zaten aynen şirketler için de zaten aynı tarz gelişmeler görüyoruz. Devletler bu araba parkını yeşillendirmek istiyor.
Hı hı.
O yüzden zaten Flaman bölgesinde mesela bir elektrikli araç alan kişiler için bir prim gündemi var şu an.
Evet, hatta ben onu okudum mu? Çin arabalarına daha çok destek olma amaçlı bir prim düşünülüyor.
İşte genelde yani insanları elektrikli araba almak için primler öngörülüyor. Daha sadece gündeminde bunlar.
Hı hı.
Yani hem vergisel alanda hem başka alanlarda devlet insanları bu yeşil arabalara doğru götürmek istiyor. Şimdi şirket sahip, yani şirket için konuşursak, şimdi şirket için bir araba aldığınızda kullanmak için kendiniz veya personelinize vermek için bunun belirli bir vergilendirmesi var.
Hı hı.
Şimdi o arabanın masrafları gider olarak gösterilebilir şirketiniz için.
Evet. Evet. Ama bir miktarı
Ama tabii ki de bir miktarı reddediliyor. Yani belirli bir kısıtlama var. Şimdi burada bayağı büyük bir gelişme oldu şirketler için.
hı hı.
Yani şirket sahipleri için çok önemli.
Evet.
Bir arabayı modeline göre hangi tarihte aldınız?
O çok önemli şu anda.
Bu çok önemli çünkü gösterebileceğiniz masraf olarak belirleyecek bunu.
Ayı bile önemli. Hı. Hangi ayda alındı? Evet.
Şimdi 1 Temmuz'a 2023'e kadar satın alınan veya lease kontratı yapılan araçlar için normal rejim daha geçerli.
Hı hı.
Yani belirli bir
Eski iş. Tabii tabii.
CO2 yakıtı üzerine bir belirli formüllerle var bunlar masraflar için.
Limitler. Tabii.
Ancak 1 Temmuz 2023 ve 2026 arasındaki alınan araçlar için bir belirli süreç var ve her sene gösterebileceğiniz masraf şeyi düşecek.
Den itibaren.
2024'te %75, 2025'te %50, 2026'da %25 ve öyle düşüyor.
Evet öyle evet. Ondan sonra bitiyor.
%25'te kalıyor. Ve 2026'dan itibaren aldığınız araçlar için, yani dizel veya benzin araçlar için tamamen %100 kısıtlama var ve hiçbir gider gösteremeyeceksiniz.
Evet.
Yani 30 bin euroluk bir araba aldığınızda o ne o arabanın masraflarını, ne yakıt masraflarını, ne vergisini, ne
Evet, evet.
hiçbir masraf gösteremeyeceksiniz şirketiniz için.
Yani bugün sen araba alıyorsun. 2023 dizel bir Mercedes 100 bin euro.
2026'dan itibaren ben bunun masrafını düşemeyeceğim.
Evet. Yani burada amaç ne? Şirketler elektrikli arabalar alsın. Çünkü bu anlattığım rejim sadece normal arabalar için geçerli. Benzin, dizel motorlu. Elektrikli araba aldığınızda tamamen %100 gider olarak gösterebiliyorsunuz.
Ama orada da kısıtlamalar.
Hibritler için belirli kısıtlamalar var. Normal elektrikli araçlar için kısıtlama yok. Tabii ki de şirketiniz için kullandığınız yine göstermeniz gerekebiliyor.
Evet. Tabii tabii.
O önemli. Ama genel olarak elektrikli araba almak şirketler için daha uygun olacak ve zaten bunu görüyoruz şimdi şirketler tamamen elektrikli araçlara yoğunlaşıyor. Çünkü şirketler personellerine özellikle araba verebilmek için ve bu arabanın masraflarını kendileri gider olarak gösterebilmek için mecbur elektrikli olması lazım.
Güzel bir.
Yani şirketiniz için yeni araba alacaksınız veya lease yapacaksanız hangi tarihte hangi model araba alıyorsunuz çok önemli. Buna iyi bakmanız gerekiyor. Çünkü vergisel açıdan gideriniz için pahalı sonuçta bu arabalar.
Ya artı bütün yeni alınan araçlar şirketlerde elektriğe dönmeye başladı yani.
Lazım yani. Evet.
Bunu sadece evet tabii.
Yani klasik arabalar artık şirket için daha çok uygun değil artık.
Hı hı.
Yani bir yeni araba alacağınızda veya lease yapacağınızda şirketiniz için çok iyi inceleyin. Ve bunun vergi etkisi ne olacak bunu da durum durum çok iyi analiz etmeniz gerekiyor.
Tabii. Çünkü 2026 yani evet.
Çünkü çok büyük fark yaratır şirketiniz için ve beklenmemiş masraflarla karşılaşabilirsiniz.
İki buçuk yıl kaldı yani hiçbir şey. Tabii tabii.
Evet.
O zaman öbür masraflarda nasıl oluyor? Diyelim araba 2026'dan itibaren yani bunu benzinle, dizellerle konuşuyoruz. Hiçbir masrafı mı kabul olmayacak?
Evet, yani 2026'dan itibaren satın aldığınız bir araba
Hiç yani. Yani servise gidecek araba onun masrafları da mı kabul olmayacak?
tabii hiçbir masrafı. Yani 2026'dan itibaren şirketinize bir araba alırsanız dizel veya benzin motorlu hiçbir masraf kabul edilmeyecek.
%100 red.
Yani 100 bin euro masraf ederseniz mesela bir araba için veya arabalar için onlar tamamen şirket vergisinde kabul edilmeyecek.
Yakıta da mı geçerli olacak bu?
Yani evet. Yani bütün masraflar için ne demek oluyor bu? 50 bin, 100 bin euro masraf ettiyseniz bir sene içinde şirketinizde bu miktar üzerinden vergi ödeyeceksiniz. Çünkü gider olarak kabul edilmeyecek. Yani bunun etkisi gerçekten çok ağır olabilir. Ve bir araba satın almadan veya lease kontratı yapmadan önce çok iyi bakmanız gerekiyor. Bunun vergisel etkisi ne olacak ve bunu durum durum analiz etmeniz çok önemli.
Fakat hibritlerde bir farklılık var.
Hibritlerde şöyle bir ara rejimi var. Belirli bir gider daha gösterebiliyorsunuz. Ama normal elektrikli araçlar kadar da %100 bir masraf giderme imkanı olmuyor. Yani orada da bir ara rejim var.
O yüzden tabii ki de şirketinizin durumuna göre hangi opsiyon en iyisi olur, hangi tarihte alıyorsunuz, bu da çok önemli. Bunlara bakarak en iyi araba politikasını şirketiniz içinde yürütmeniz iyi olur.
Yani özet olarak hepimiz elektriğe geçme zamanı geldi diyebiliriz.
Evet.
Yani önümüzde 2-3 yıl var. Bu 3 yıl içinde yani elektrik daha yeşil araba tercihine gidersek yani hem vergiden şahıslar için daha kar olur ve şirketler için.
Aynen. Yani hem şahsi hem şirketler için artık bu araba parkının yeşillendirmesi, elektrikli olmasına doğru gidiyoruz. Ve devlet de bunu teşvik etmek için farklı farklı yöntemler sunuyor.
Yani o yönden mi diyebiliriz bugün bütün bölgelerde dizel, benzin arabalarını vergilendiren daha ağır sistem kuruyorlar, daha fazla vergi almaya başlıyorlar. Yani nedenlerden birisi de bu da diyebilir miyiz?
Evet. Tabii ki de, tabii ki de.
Yani yeşillendirme.
Yani
Bir yandan çok vergi alıyorum, bir yandan da para veriyorum, prim veriyorum ve de vergi de almıyorum yani.
evet, yani bir avantaj sağlıyoruz.
Bu ama elektrikli olacak yani. Bu basbayağı bir,
Bu şekil insanları bir teşvik etmek istiyorlar. Şirketleri teşvik etmek istiyorlar ki elektrikli araçlar satın alınsın.
o zaman bir elektrikli araç şirketi açalım biz şimdiden itibaren. Yani yeni bir iş yeri sizin için. Ve teşekkür ederim Tayfun.
Rica ederim.
Yani ya tabii ki bunun içinde farklı farklı kimi özel farklar doğabilir. Yani biz burada genel anlatmaya çalışıyoruz. Yani sistem anlatmaya çalışıyoruz. Ama daha ayrı bir özel bir konuyu bilgilendirmek için Tayfun'la kontağa girebilirsiniz. O size daha özel dosyaya bakabilir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. İyi günler.